Herkese merhabalar. Bugün vajinismustan bahsetmek istiyorum. Kimseye anlatamadığımız, utandığımız, sıkıldığımız bir problem. Çok sevdiğiniz erkekle, çok sevdiğiniz kişiyle evlilik planları yapıyorsunuz. Onunla bir aile kurmayı hayal ediyorsunuz. Ve o özel gece için heyecanlanmaya başladınız bile. Fakat bir taraftan da geçmişten bu yana duyduğunuz o korkutucu, abartılı hikayeler nedeniyle biraz endişelenmeye başladınız. Ya çok canım yanarsa, ya kanamam çok gelirse, ya hastanede dikiş atmak zorunda kalırlarsa gibi düşünceler beyninizi yavaş yavaş kemirmeye başladı. O özel gece geldi, evlendiniz ve siz farkında bile olmadan, elinizde olmadan bacaklarınızı kapattınız, kendinizi kastınız, eşinizi ittiniz ve tir tir titremeye başladınız. Eşiniz şaşkın, üzgün, ne olduğunu anlayamamış halde hayal kırıklığına uğramış, belki size öfkeli. Siz de anlayamıyorsunuz ne olduğunu. Bunun adı vajinismus. Bunun sizin eşinize olan sevginizle, aşkınızla, onu bir erkek olarak istemenizle, arzulamanızla hiçbir ilgisi yok. Bu sizin suçunuz, kabahatiniz, bir eksikliğiniz değil. Bu çiftin uyum problemidir. Bu durumu görmezden gelerek biraz daha problemin derinleşmesine sebebiyet veriyoruz. Nitekim çoğu kişi o gece olanları belki düğün stresidir, heyecanlandık, çok yorgunuz, bunlara bağlar. Ertesi gün tekrar dener, tekrar dener, tekrar dener. Her seferinde daha da kasılmaları artar, daha da üzüntüsü derinleşir ve ümitsizliğe kapılmaya başlar kadın ve eşi. Böyle bir durumla karşılaştığınız zaman lütfen üzülmeyin. Bu her on kadından birinin yaşadığı bir problem. Bu sizin suçunuz değil. Bu durumun en önemli sebebi çocukluktan itibaren cinsellikle ilgili koşullanmalarımız. Cinselliğe yüklenen negatif anlamlar. İlk geceyle ilgili duyduğumuz korkutucu, abartılı hikayeler. Belki en güvendiklerimizden. Cinselliğin ayıp, günah, pis olduğuna dair inanışlar. Bu durumda tedavisinin yüzde yüz mümkün olduğunu bilmeniz gerekiyor. Hiçbir şekilde ümitsizliğe kapılmanıza gerek yok. Tek bir tedavisi var. Tek bilimsel tedavi olan bütüncül cinsel terapi. Bilgilendirmelerle beraber bir dizi eğlenceli, keyifli oyun ve egzersizleri içeriyor. Kesinlikle canınız yanmıyor, ağrı yok ve oldukça kısa ve keyifli bir tedavi. Bu tedavinin dışında bazı başka uygulamalarda maalesef görmekteyim. Fakat bunların vajinismusun tedavisinde hiçbir şekilde yeri yok ve bilimsel değil.
Vajinaya botoks uygulamaları, tek seanslık tedaviler, alkol alınarak ilişki çabaları, vajinanın uyuşturucu kremlerle veya alt genital bölgenin anesteziyle uyuşturulmasıyla ilişkiye girilme denemeleri veya kızlık zarı alınması, cerrahi olarak alınmasının vajinismus tedavisinde yeri yoktur. Vajinismus tedavisinde herhangi bir cerrahi işlem veya ilaç tedavisi gerekmez. Sadece bu durumu kabullenin, üzülmeyin fakat ertelemeyin. Mutluluğunuzu daha fazla lütfen ertelemeyin. Daha fazla bilgi için aşağıda bıraktığımız iletişim adreslerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Hepinize mutlu günler diliyorum.